Merhaba çocuklar. Evet, kitap çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Canlılar ve Doğa adlı kitabımızdaydık. Evet, haydi bakalım, kitap ve kalemlerimiz hazırsa kaldığımız yerden devam edelim. Hangi sayfada kalmıştık? Evet, yirminci sayfayı açıyoruz arkadaşlar. En son yirminci sayfada kalmıştık. Evet, açtıysak başlayalım. yirminci sayfamızda ileri ve geri kavramını işleyeceğiz arkadaşlar. İleri ve geri. Biz ileriye giderken karşıya doğru ilerliyoruz. Geriye giderken de arkamıza doğru ilerliyoruz, değil mi? Evet. Ee, şimdi burada resimleri bir inceleyelim. Evet, inceledik. Ee, üç tane çocuk görüyoruz. Hangi çocuk en ileride? Aferin, süpersin. Doğru bildin. Hangi çocuk en geride? Evet, harikasın. Aferin, çok güzel. Şimdi en ileride olan çocuğu daire içine alalım. Bu çocuk patenleriyle o kadar hızlı gitmiş ki diğerlerini geçmiş, en ileride. Aferin sana. Şimdi bisikletli çocukları inceleyelim. Evet, inceledik. Bakıyoruz. Bir tane küçücük bir çocuk var. Sonra bir abi, bir de ablası var galiba. Evet, bu çocuklardan hangisi en geride kalmış? Aferin, süpersin. Hemen onu daire içine alalım. Harikasın. Evet, şimdi yirmi birinci sayfaya devam ediyoruz. Çiftlikteki hayvanlar yürüyüşe çıkmışlar. Hangi hayvanları görüyorsun? Evet, tavuk, koyun ve ördekler. Evet. En ileride olan hayvanları bana gösterir misin? En ileride olan hayvanları gösterir misin? Süper. Evet, koyun. Hangi koyun en ileride? Buldum. Hangi ördek en ileride? Buldum. En ileride olanları kahverengiye boyuyoruz. Hemen kalem sepetimden kahverengi kalemimi alıyorum. Sen de aldıysan başlayalım. En ileridekileri kahverengiye boyayalım. Dikkatli oluyoruz. Taşırmıyoruz. Minik ileri geri hareketleriyle Taşırmamaya dikkat ederek tavuğumuzu boyuyoruz. Çok güzel. Wow, harika gidiyorsun. Bravo sana. Ben bitirdim. Sen bitirdiysen koyuna geçelim. Aferin sana. Haydi bakalım şimdi koyuna devam ediyoruz. Ne kadar tatlı bir koyun böyle. Evet. Çok güzel yapıyorsun. Ama dikkatli oluyoruz. Taşırmıyoruz. Aferin sana. Evet, koyunumuzu da boyadık. Şimdi haydi bakalım bir de ördeğimizi boyayalım. Kocaman bir kuyruğu var arkasında. Evet. Boyadım. Şimdi en ileride olanları kahverengiye boyadık. Şimdi de en geri olanları gösterelim. En geri olan tavuğum. En geri olan koyunum. En geride olan ördeğim. Değil mi? Aferin size. En geride olanları da sarı renge boyuyoruz arkadaşlar. Hemen kalem kutundan sarı kalemini alır mısın? Ben aldım. Sen de aldıysan başlayalım. Harika gidiyorsun. Aferin sana. Bitirdik mi? Süpersiniz. Haydi bakalım şimdi koyunu da boyayalım.
Ay, ayaklarını da şöyle boyadım. Ve bitirdim. Ve son olarak ördeğimize geçiyoruz. Aferin sana, hiç taşırmıyorsun. Süper. İyice bastıralım ki boyamamız çok güzel görünsün. Evet, harika. Bitirdik mi? Evet, şimdi sıradaki sayfamıza geçiyoruz. yirmi ikinci sayfadayız arkadaşlar. yirmi ikinci sayfadan devam ediyorum. Evet, en yukarıdaki sayfanın en yukarısındaki resimleri inceliyoruz. Bir top gördüm. Evet, çok güzel. Bir ayıcık gördüm. Ne kadar sevimli bir ayıcık böyle. Evet, top ve ayıcık. Top tüysüz, oyuncak ayı tüylüdür arkadaşlar. Tüylü, tüysüz. Evet, bunu ellediğimizde çok kolay hissedebiliriz. Haydi sen de evde topun ve oyuncak ayın varsa onları al, bir dokun bakalım. Tüylü olan da nasıl hissettin? Tüysüz olan da nasıl hissettin? Evet, ikisi de farklı değil mi? Tüylü olan daha yumuşak, tüysüz olansa sana daha sert gelecektir. Evet, resimleri inceliyoruz. Bakın bir sürü hayvan var. Hangi hayvanlar var? Evet, bir tane kaplumbağa. Deve. Uuu, yılan. Bir kaplan. Bir fil. Ne kadar uzun hortumu var. Evet. Bir de papağan. Hangi hayvanlar tüysüz? Tüysüz olanları görebiliyor musun?
Evet, kaplumbağanın tüyü yok. Çok güzel. Hemen onu daire içine alıyorum. Tüysüz olanları daire içine alacağım. Devenin tüyü var mı? Hı hı. Aferin sana. Devenin tüyü var. Yılanın? Yılanın da tüyü. Evet, kandırıyordum sizi az daha. Yılanın tüyü yok. Harikasınız. Kaplan? Evet, kaplanların tüyü vardır. Fil? Filin tüyü yok arkadaşlar. Onun dışarısında, dış kısmında sadece derisi var. Değil mi? Ve papağanımız. Onun da tüyleri var. Evet. Tüylü olanları da sayalım. Kaç tane tüylü olan varmış? İşaretlemediklerimiz tüylü olanlardı. Evet, harika sayıyorsun. Süper. Saydık mı? Bir, iki, üç tane tüysüz, tüylü e, hayvanımız var resimde. Buradaki rakamlardan, alttaki rakamlardan üç sayısını bulalım. Ve buldun. Aferin sana. Çok güzel buldun. O kareyi, üç sayısının karesini de istediğimiz renge boyayalım. Aferin sana. Çok güzel. Şimdi yan sayfaya geçiyoruz. Yine hayvanlarımız var. Ama bu hayvanlar bir, bir garip sanki. Evet, bir yarısı burada, bir yarısı karşı tarafta. Evet. Tüylü ve tüysüz hayvanların yarılarını diğer yarımlarıyla eşleştireceğiz şimdi arkadaşlar. Burada bir hayvanımız. yirmi üçüncü sayfayla devam ediyoruz. Yine e, hayvanlarımızı bir inceleyelim. Tüylü olanları ve tüysüz olanlara bir bakalım. Evet, burada bir papağanımız var. Sonra yunus balığımız var. Sonrasında e, bir tane salyangozumuz var. Oo, burada kabarık tüyleri olan bir hayvanımız var. Evet, bu da bir tavus kuşu. Şimdi onları diğer yarılarıyla eşleştiriyoruz. Tavus kuşunun tüyleri var mı? Evet. Yunus balığımızın tüyleri var mı? Evet, yunus balığımızın tüyleri yoktur arkadaşlar. Papağanımızın Papağanımızın tüyleri vardır. Evet. Salyangozumuzun tüyleri var mı? Salyangozumuzun ise tüyleri yoktur. Harikasınız. Evet. Şimdi burada bir örüntümüz var. Önce inceleyelim neler var, hangi resimler var. En baştan başlayalım incelemeye. Evet. Bir tane kozalak, bir tane ağaç. Bir tane kozalak, bir tane ağaç gelmiş. Bu örüntümüz kozalak, ağaç, kozalak, ağaç diye devam etmiş. Evet, ağaç, kozalaktan sonra ağaç, ağaçtan sonra kozalak, ağaç. Sonrasında hangisi gelmeli? Sıraya göre. Evet, aferin. Kozalak gelmeli. Hemen kozalağı daire içine alıyoruz. Çok güzel. Bir yaprak, tarçın. Yaprak, tarçın. Evet. Sıradaki hangisi olmalı sence? Yaprak, tarçın. Yaprak, tarçın. Tarçından sonra... Evet, tarçından sonra tar yaprak gelir. Aferin. Sıradaki örüntümüz kütük buğday. Kütük buğday. Evet, hangisi gelmeli? Kütük mü, buğday mı? Tekrar inceleyebilirsin. Kütük, buğday. Kütük, buğday. Buğdaydan sonra tekrar buğday mı gel gelmeli? Hayır, değil mi? Buğdaydan sonra kütük gelmeli. Süper yaptın. Daire içine aldık. yirmi beşinci sayfaya geçiyoruz. yirmi beşinci sayfayı inceleyelim. Bu doğa resminde sen de istediğin canlıları ekle. Bakın burada bir doğa resmi var. Evet. Doğa resmimiz ve altta da hayvanlarımız var. Hangi hayvanlar var? Hangi hayvanlar? Evet, yılan, aferin. Baykuş, fare, sonra karınca, kuş, geyik. Evet, bu hayvanımız. yirmi beşinci sayfayla devam ediyoruz. Doğa resimlerini, doğayı, resimlerimizi bir inceleyelim. Evet, çok güzel. Orada e, altta da hayvanlarımız var. Hangi hayvanlar var? Bir bak bakalım. Yılan, baykuş, fare, tilki, geyik.
Evet, papağan ve örümcek. Hangi e, hayvanların bu resme dahil olmasını istersin? Seç bakalım. Ben e, tilkinin dahil olmasını isterim. Sonra farenin dahil olmasını isterim. Bir de papağanın dahil olmasını isterim. Sen hangilerini istersen onları seçip kaleminle şöyle götürebilirsin ya da çizmeye çalışabilirsin. Sonra da dağları kahverengiye boyayalım arkadaşlar. Dağları görüyor muyuz? Nerede dağlar? Hmm, ne kadar da büyük. Yüksekte dağlar değil mi? Hemen kahverengiye boyayalım onları. Çok güzel. Boyuyoruz, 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 boyuyoruz. Evet. Ay, ağaçları boyamayalım. Ağaçları başka bir renge boyayalım. Nasıl gidiyor boyama? Eğlenceli mi? Aferin size. Evet. Taşırmıyoruz değil mi? Şöyle iyice boyayalım. Beyazlıklar kaybolsun. Çünkü dağlarımızı kahverengi yapıyoruz. Çok güzel. Evet. Diğer istediklerini de, resimde gördüklerini de istediğin renge boyay- boyayabilirsin ve resmini tamamlayabilirsin. Evet, ben şimdi yirmi altıncı sayfaya geçiyorum. Sen de istediğin zaman resmini tamamlayabilirsin. Evet, yirmi altıncı sayfayı açtık mı? Aferin size. yirmi altıncı sayfada hemen bir papatya görüyoruz. Yukarıda. Papatyaları bir sayalım. Bir de rakamımız var. Önce papatyaları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Kaç tane papatya varmış? Duyamadım. Evet, on. Evet, şu yanda daire içinde bir rakamımız var. Kaç rakamı?
Evet, on rakamı. on rakamı hangi sayıların birleşiminden oluyordu? bir ve sıfır. on. Hemen altta kutucuğumuzun içinde sayılar var arkadaşlar. Buradan on sayılarını bulup daire içine alıyoruz. En hızlı kim bulacak acaba? Hemen başlayalım. Evet, ben buldum. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. Evet, çok güzel. Aferin sana, sen de bulmuşsun. O zaman bir alta geçebiliyoruz. Geçiyoruz. Ağaçlarımız var. Bu ağaçları önce bir sayalım. Baştan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kaç tane ağacımız varmış? on tane ağacımız varmış. Baştan beşinci ağacı daire için alacağım. Bakıyorum baştan beşinci ağaç bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu. Buldum baştan beşinci ağacı ve daire içine aldım arkadaşlar. Aferin size. Evet. Şimdi civcivlerimizi de bir sayalım mı? Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. Baştan onuncu civcivi daire içine alalım. Hadi önce sen yap. Baştan onuncu civcivi daire içine al bakalım. Evet, onuncu civcivi daire içine aldın. Süpersin. Haydi hemen yirmi yedinci sayfaya geçiyorum. Evet arkadaşlar. Aferin size. Sizler de böyle davranıyorsunuz. Bunu biliyorum. Şimdi hangi durum, önce problemi, problem durumlarına bakalım. Burada problem yaşamışlar mı? Evet. Burada yaşamışlar mı? Evet. Sizce problem e, durumlarını ve sonrasında özür dileyen, barışan, sonrasında e, halletmiş e, durumların fotoğraflarını eşleştirelim. Önce problem durumunu, durumunu bakıyoruz. Sonra da özür dilediği, özür dileyip problemi halletmiş çocuklara eşleştiriyoruz. Burada problem yaşamışlar ama aferin onlara ki burada problemi halletmişler, birbirlerinden özür dilemişler. Aynı sizin yaptığınız gibi. Aferin onlara ve aynı şekilde burada.
Evet, hemen diğer sayfama geçiyorum. Evet. Aa, burada da bir sesli harfimiz var. Hangi harfti bu? Kimler tahmin edecek? Evet, aferin size. Burada gösterdiği gibi odun, odun, odun. O sesimiz arkadaşlar. Odun. Haydi sen de o sesiyle başlayan kelimeler bul. Evet, birlikte düşünüyoruz şu an. O, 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 o. Ne var? Bir şehrimiz var mesela. Ordu. O ile başlar. Başka, başka. Evet, bizim arkadaşımız vardı. Osman Efe. O ile başlar. Buradan Osman Efe'ye kocaman sevgiler. O ile başlayan başka hangi nesnelerimiz var? Hangi kelimelerimiz var? Nesne olabilir, bir kelime olabilir kullandığımız. Orman. Evet, O ile başlar. Sizden de böyle yeni kelimeler bekliyorum. Video çekip atmayı unutmayın lütfen. Evet, burada bakıyoruz. Daire içinde O seslerini bulup hemen. Evet, hemen bulduk. Aferin sana, sen de hemen buldun. Daire içine aldık. Alttaki resimlerimize bakıyoruz. Ve O ile başlayanları daire içine alıyoruz. Evet. Oje. Oje. Evet, O dedik değil mi? Oje derken O sesiyle başladı. Daire içine aldım. Iguana. Iguana. Iguana derken İ sesiyle başladım. O yüzden onu almıyorum daire içine. Biz O sesiyle olanları daire içine alacağız. Otobüs. Otobüs. O sesiyle başladı. Evet. Arı. Ne diyoruz bakın? Arı. A sesiyle başladı. O yüzden üzgünüz. Onu daire içine almayacağız. Biz O sesiyle başlayanları daire içine alıyoruz. Ok. Ok. Evet. Aferin size. O sesiyle başladığını hemen buldunuz. Ve örümcek. Örümcek. Bakın Ö diye başlıyoruz değil mi? Ö sesiyle başlıyoruz. O yüzden bunu, örümceği de daire içine almıyoruz. Evet çocuklar. Bugünkü kitap çalışmalarımızın sonuna geldik. Sizi çok fazla yormak istemiyorum. Siz de bana O sesiyle başlayan yeni kelimeler bulup videoda gönderin lütfen. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.